kendim yapmıştım fakat nakarat bölümünde kar gördüm, kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim. Ben o sözden caydım diye bir parça yapmıştık. Nakaratında o vardı. Sonra bunu stüdyoya girdik, okuduk. Denetimden geçmedi. Denetimsiz Ka kar gördüm, kaydım hep rey normal okuyorsun, arkasına ı takılıyor. Kar gördüm, kaydım. Kaymaz olaydım, sana bir söz vermiştim, ben o sözden caydım. Dikkatlice İstersen okursak onu... olur. Evet. İstersen Dikkatlice... ben. Ee, sizin hoşunuza gitti mi efendim, okuyalım mı? Tabii çok hoşuma gitti. <gülüyor> <gülüyor> o kadar hoşuma gitti. <gülüyor> <gülüyor> mesela e, Türk Halk Müziği'nde bu tür şeyler var mı? Var. Bizim o Burhan Çeşen'in okuduğu mesela bir sine sine vardı. Yara kaldı yara kaldı sinemde yara kaldı. <laughs> yer gör ne hale düştüm. <laughs> Okuyunca şimdi ikisini <laughs> okurken tabi eşleştiriyorsun derken çok kötü bir mana ortaya çıkıyor ama aslında <laughs> yara kaldı, yara kaldı, sinemde vay vay yara kaldı. Yani onları geç evet, çevrilince tabi İnsanlara enteresan geliyor işte. Mesela karı gördüm, kaydım. Kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim li. ben o sözden caydım. Ay gördüm Allah hemen tuvilla ne günah